Atayışım Niyazi. Turkay. Gabio, Gabio.
Güzel güzel. Ekon süper. Orijinal Eko doğru mu?
Üstündeki kendi ya aslında takamadık abi buna bir tane bir şey. Şimdi cihazın o dört ucun birinde ceyran var abi. Oradan TX'yle birleştiğinde ceyran geçiyor, nereye geçiyorsa onu bulamadım bu cihazda da. Cihaz değişik çalışıyor. Şimdi başka bir yerlere arıza veririk diye başka mikrofon takamadık abi, tamam tamam.
Tamam abi. Şimdi bir cihazı bir yüksek güce çek abi. Şimdi karşı istasyon Seher Yıldızı. Burası Şafak Merkez. Seher Yıldızı'nın cihazı Avanti 5000. Evet, kendi ekosu, kendi gücü, ekstra ilave falan bir şey yok. Ümit abi yüksek güçte gönder abi şu anda. 65 watt veriyordu biz onu ölçtüğümüzde. Yüksek güçte bir gönder abi.
Tamam tamam.
Tamam abi, tekrar bir ateşini çek bakayım abi.
Gabio, Gabio. Ateşim Niyazi. Turkay. Gabio, Gabio.
<laughs> Süper süper. Çok güzel abi. Dur videoyu durduruyorum abi. Dur şunu bir ekleyeyim bir dakika. Tamam, görüşürüz. Evet. Şunu ekleyeyim, çağrı yapacağım sana. Seher Yıldızı Şafak Merkez burası.
Hastalayacağım adamları ya.
Abi CB'ye dönüş var, dur ya. Millet heveslendiriyor, dur.
<laughs> İyi, dayım uykusu geldi, bir döneyim bakayım. Dayı!